Selamünaleyküm sevgili takipçilerim. Yine yeni bir yemekle karşınızdayım. Sizinle paylaşmak istedim. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Beni soracak olursanız çok şükür ben deyim elhamdülillah. Rabbim hepinizi kazadan beladan korusun İnşallah. Evet. Soğanlarımı kavuruyorum. Evet sevgili takipçilerim. Bugün de bir ebe, ebe gümeci yemeğiyle karşınızdayım. Ebe gümeci geldi, elime geçti. Adana'dan kızım göndermiş, sağ olsun. Onun yemeğini yapacağım inşallah. Sevgili takipçilerim, lütfen lütfen beğenmeyi ihmal etmeyin, abone olun. Bekliyorum sizden inşallah. Beğenilerinizi bol atın.
Babaanne. Babaanne.
Şimdi diyebilirsin ki bu teyze hep ot kavuruyor. Aradan bayağı zaman geçmiş öbür kavurmamla bu bunun kavurması. Bir de bunlar değişik otlar. Bu ebe gümeci, öbürü başka bir ottu. Doğal, doğal, faydalı, şifalı ebe gümeci.
Evet sevgili takipçilerim, evet sevgili.
Evet, bu da benim yakışıklı Ramazan'ım. Ona makarna vermişim, yiyor. Kurban olurum verese, verene babaannesinin kucucu. Diyor babaanne sen niye hep video çekiyorsun?
Evet. Ebe gümecimi yıkadım. Sevgili takipçilerim. Tavaya e, koydum soğan. Soğanlarımı kavurdum. Ebe gümecimi üstüne aktardım. Bu arada her yer şey oldu tezgahım. Otlar motlar hep otları yıkayınca her yer kirleniyor.
Ya babaanne.
Ay,
Babaanne.
efendim.
Koku.
Ne istiyorsun?
Gül.
Gül yok aş. Gül yok ki oğlum, benim çiçeklerimde gözün mü var senin ya?
Anne makarna.
Makarnam da senin makarnan burada.
Ramazan benim çiçeklerime göz koymuş sevgili takipçilerim. Öyle diyor, gül istiyorum, gül istiyorum, gül istiyorum. Ne gülü ya? Ben bunları para verip almışım. Bunlar benim güzel çiçeklerim.
Babaanne. Ama tek bir tane.
Anne sen beni çekmiyorsun.